Toplumsal kurumlar konulu videomun dördüncüsüne hoş geldiniz. Bu videonun konusu siyaset kurumu ve serbest zaman kurumu. Siyaset kurumuyla başlayalım. İnsanlar arasındaki fikir ve çıkar ayrılıkları ve çatışmaları herkesin yararına, genel çıkarı ve ortak iyiliği sağlamaya yönelik bir yapılanmayı gerektirir. Bu yapılanmada bir takım ilişki kalıplarını ve kurallarını ortaya çıkarmıştır. Toplumda düzenin sağlanmasına yönelik ve yönetimin gerçekleştirilmesi için ortaya konan yerleşmiş ilişki kalıpları siyaset kurumunu oluşturur. Siyaset kurumunun bazı temel bileşen kavramlarından bahsedelim. Siyasal parti. Farklı düşünce ve görüşleri halktan aldıkları oy oranında parlamentoya taşıyarak halk iradesinin yönetime yansımasını sağlamayı amaçlayan siyasi gruplardır. Siyasal partiler, siyasal kararları etkilemek ve iktidarı meşru yollarla ele geçirmek üzere kurulmuş örgütlenmelerdir. Sivil toplum, diğer adıyla baskı grupları. Siyasi otoritenin baskısından uzak, bürokratik ve askeri alanın dışında görece özgürlüğe sahip toplumsal alandır. Devlet kurumlarının dışında kendini yönlendirebilen, hak ve özgürlüklerini savunabilen, özgür ve özerk vatandaşlardan oluşan topluluklar sivil toplum örgütleridir. Sivil toplum bir nevi toplumun kendi kendini yönlendirmesidir. Örneğin sendikalar, dernekler, meslek örgütleri ve odalar bu sivil toplum alanına ait örgütlerdir. Birey, tek tek insanları, toplumun her bir üyesini, devletin yurttaşı olan kişiyi ifade eder. Meşruiyet, siyasal etkinliklerin yasaya uygunluğunu ifade eder. Örneğin bir siyasal parti iktidara gelmek istiyorsa yasalara uygun bir şekilde seçime girip seçmenlerin oyunu alması gerekir. Seçim. Demokrasilerde vatandaşların siyasal tercihlerini belirttikleri yöntemdir. Siyasal partiler ancak bu yolla iktidarı meşru yolla ele geçirebilir. Türkiye'de 4 yılda bir gerçekleştirilir. Özgürlük. Bireylerin baskı altında kalmadan yasaların çizdiği sınırlar çerçevesinde serbest hareket edebilmeleridir. Hak. Bir eylemde bulunma veya başkalarından belirli bir tarzda davranmalarını isteme yetkisidir. Eşitlik. Yasalar karşısında bireyler arasında herhangi bir ayrımın yapılmamasıdır.
Adalet, haklının hakkını alması, haksızın da cezalandırılmasıdır. Ülke, bir milletin üzerinde yaşadığı, siyasal olarak örgütlendiği ve egemenliğine sahip olduğu yerdir. Devlet, belli bir toprak parçası üzerinde ortak amaçlar çerçevesinde örgütlenmiş siyasi ve hukuki yaptırım gücüne sahip en üstün otoritedir. İnsanların yerleşik hayata geçmesiyle ortaya çıkmıştır. Devletin özellikleri, devletin oluşabilmesi için toprak, halk, iktidar ve egemenlik unsurlarına gerek vardır. Devletin egemen olması yasama, yürütme, yargı güçlerini elinde bulundurmasına bağlıdır. Zora dayalı kuvvet kullanma yetkisine sahip tek kurumdur. Devlet, sosyal kontrolü sağlayan en büyük sosyal gruptur. Devlet, toplumsal kurumların işleyişinin denetimini ve gözetimini sağlar. İkinci ilişkilerin görüldüğü en büyük ikincil gruptur. Devletin işlevleri. Devletin temel görevleri kanunlar yapmak, uygulamak ve uygulama sırasında çıkabilecek sorunları gidermek. Devlet içinde bu güçler ayrı organlarca temsil edilir. Bu duruma güçler ayrılığı denir. Vatandaşların ekonomik, sosyal ve kültürel ihtiyaçlarını gidermek, iç ve dış tehditlere karşı ülkenin bağımsızlığını korumak, bireylerin temel hak ve özgürlüklerini güvence altına almak ve adaleti sağlamak, ülke sınırları içinde ve dışında milli çıkarları korumak. Devlet çeşitleri. Yapısına göre üniter ve federal olmak üzere ikiye ayrılır. Üniter devlet, yönetimin tek merkezden yapıldığı, tek meclisi, tek başkenti olan devlettir. Homojen yapılı toplumlarda yaygın olarak görülür. Örneğin Türkiye, İran üniter bir devlettir. Federal devlet, ülkenin eyaletlere bölündüğü, bu eyaletlerin iç işlerinde kendi kurallarına göre işlediği, dış ilişkilerinde ise merkezi yönetime bağlı olduğu devlet şeklidir. Her eyalet kendi iç işleriyle ilgili yasaları kendisi oluşturur. Özellikle savunma ve dış ilişkiler gibi konularda tüm eyaletleri kapsayacak ortak yasalara göre işleyişini sürdürür. Örneğin Amerika, Almanya, İsviçre gibi.
Ortaya çıkışına göre devlet, eski ve çağdaş devlet olmak üzere ikiye ayrılır. Eski yani geleneksel devlet, devletin ortaya çıkışından çağdaş hale gelinceye kadar olan dönemdeki devlet şeklidir. Devletin işlevi iç düzen ve dış güvenliği sağlamakla sınırlıdır. Gelenekler etkilidir. Temel hak ve hürriyetler küçük bir zümreye aittir. Devlet otoritesini kullanan yöneticilerin yetkileri sınırsızdır. Çağdaş devlet, yönetimin belli ilke ve yasalara göre gerçekleştiği devlet şeklidir. Çağdaş devlet, sosyal, hukuk ve laik devlet ilkelerini benimser. Eski devletten daha çok işleve sahiptir. Çağdaş devlet eğitim, sağlık, çevre, güvenlik, adalet, hak ve özgürlükler konusunda işlevseldir. Ekonomik yapılarına göre kapitalist, sosyalist ve karma devlet olmak üzere 3 devlet tipinden bahsedebiliriz. Kapitalist devletler, ekonomik hayatın özel girişimciler tarafından düzenlendiği, rekabet ve kar esasına dayalı olan devlet biçimidir. Bireysel hak ve özgürlüklerin ileri düzeyde olduğu ve bunun devlet tarafından güvence altına alındığı bir devlet biçimidir. Sosyalist devletler, ekonomik hayatın devlet tarafından düzenlendiği, üretim araç ve gereçlerine devletin sahip olduğu devlet biçimidir. Halkın ihtiyaçlarına göre üretim yapılır. Karma devletler, ekonomik hayatın düzenlenmesinde hem özel sektörün hem devletin etkili olduğu devlet biçimidir. Örneğin Türkiye. Siyasi yönetim biçimleri. Baskıcı yönetimler. Yasama, yürütme, yargı bir kişi veya bir grubun elindedir. Özgürlüklerin kısıtlandığı yönetim biçimidir. Hukuk kurallarından uzak bir yönetim vardır. Yönetimi eleştirmek mümkün değildir. Muhalefet yoktur. Belirli bir ideolojiye dayanır. Seçme ve seçilme hakkı yoktur ve kısıtlanmıştır. Düşünce, basın, din ve vicdan özgürlüğünden söz etmek mümkün değildir. Monarşi, iktidarın tek bir kişinin elinde olduğu yönetim biçimidir. Monarşi sisteminde devlet başkanı yani kral, padişah ya da hakan bu yetkisini yaşamı boyunca elinde bulundurur. Veraset sistemi vardır. Mesela krallık, imparatorluk. İki türlü monarşi vardır. Mutlak ve meşruti monarşi. Mutlak monarşi, devletin tek bir kişi tarafından hiçbir sınırlamaya bağımlı olmayarak yönetildiği rejim türüdür. Merkezi krallık anlamına ya da padişahın tek elden kendi kararlarıyla yönetimine denir. Örneğin Roma ve Osmanlı İmparatorlukları.
Meşruti monarşi 18. yüzyılda Avrupa'da cereyan eden toplumsal ve siyasal gelişim sonucu doğmuştur. Bu monarşi tipinde hükümdarın yetkileri yazılı bir anayasa ile tanımlanmış ve sınırlanmıştır. Örneğin Osmanlı Devleti 1876'da meşrutiyetin ilanıyla bu yönetim biçimine geçmiştir. Meşruti monarşi genellikle parlamenterdir ve demokrasiye pek yakın olabilir. Kral devletin simgesi olarak kalır. Ancak yürütme yetkisini bir hükümete bırakır. Örneğin Hollanda, Danimarka, İngiltere, Japonya, İsveç ve Belçika'da durum böyledir. Oligarşi, İktidarın bir grubun veya bir zümrenin elinde olduğu yönetim biçimidir. Bu zümreye soylu ve zengin kişilerden oluşuyorsa aristokrasi denir. Aristokrasi yönetimin soyluların veya din adamlarının elinde bulunduğu bir sistemdir. Örneğin Roma İmparatorluğu. Teokrasi, dini otorite organlarının siyasi otorite organları yerine devlet idaresini elde tuttuğu devlet biçimidir. Yani devlet işlerinden bir tür ruhban sınıfının sorumlu olduğu ve devlet işlerinin dini temellere dayandırılmaya çalışıldığı sistemdir. Örneğin Vatikan, İran, Arabistan gibi. Totalitarizm, siyasal gücün ve önemli yetkilerin tek bir kişi, tek bir parti ya da askeri bir grubun elinde olduğu, demokratik olmayan bir biçimde devletçilikle ve sıkı bir denetim rejimiyle yönetildiği akım ve uygulamadır. Örneğin faşizm, komünizm, militarizm. Demokratik yani hürriyetçi yönetimler. İnsan hak ve özgürlüklerinin gerçekleştirilmesini amaçlar. Temel özelliği kuvvetler ayrılığıdır. Yasama, yürütme ve yargı denetimleri vardır. Kişisel ve toplumsal gelişmenin kaynağı özgürlüktür. Hukuk kuralları toplumsal adaletin ve yönetimin temelidir. Yönetimler seçimle iş başına gelir. Yönetimleri eleştirmek ve denetlemek mümkündür. Düşünce, basın, din ve vicdan özgürlüğü vardır. Çok partili sistem ve seçimler demokratik yönetimlerin vazgeçilmez unsurlarıdır. Doğrudan demokrasi. Halk yönetiminde kesin söz sahibidir. Halk gerektiğinde uygun bir yerde toplanarak yönetimle ilgili doğrudan doğruya kararlar alır. Daha önce alınan kararları değiştirir, yasalar yapar. Doğrudan demokraside devlet için gerekli olan bütün kararlar halk tarafından aracısız ve temsilcisiz olarak bizzat alınırlar. Örneğin günümüzde doğrudan demokrasi sadece İsviçre'nin bir küçük dağ kantonunda ve 4 yarım kantonunda uygulanmaktadır.
Temsili demokrasi. Temsili demokraside halkın seçtiği temsilciler yönetimde söz sahibidir. Her zaman çok sayıda insanın bir araya gelmesi de zordur ve bir karar alması da zordur. İşte bu nedenle temsili demokrasiye geçilmiştir. Halk kendi adlarına karar vermek üzere temsilcilerini seçer ve kararları bu temsilciler alır. Örneğin Türkiye'de ve dünya genelinde uygulanan demokrasi sistemidir. Yarı doğrudan demokrasi. Temsili demokrasi ile doğrudan demokrasinin bir bileşimidir. Egemenliğin kullanılmasının halk ile temsilcileri arasında paylaştırıldığı demokrasi tipidir. Yarı doğrudan demokraside egemenliğin kullanımı esasen halkın seçtiği temsilcilere verilmiştir. Ancak bazı durumlarda halkın kararı aranır ve halk oylaması ya da referandum gibi araçlara başvurulur. Ve böylece seçmenler de egemenliğin kullanılmasına doğrudan doğruya katılmış olurlar. Yarı doğrudan demokrasi, halkın egemenliğin kullanılmasına zaman zaman doğrudan doğruya katılabildiği bir temsili demokrasidir. Genel oy ilkesi. Servet, vergi, öğrenim durumu, cinsiyet, ırk gibi ayrım olmadan belli bir yaşa ulaşmış herkesin oy hakkına sahip olması demektir. Türkiye'de 1934 yılında yapılan değişiklik ile seçimlerde genel oy ilkesi benimsenmiştir. Siyasi sosyalleşme. Çocukların ve gençlerin içinde büyüdükleri toplumun politik sistemini tanımaları ve farklı politik eğilimler konusunda tercihte bulunmalarını etkileyen süreçlerdir. Kuvvetler ayrılığı ilkesi. Yasama, yürütme ve yargı kuvvetlerinin ayrı organlarda toplanmasıdır. Her bir organ sadece kendi işlevini yerine getirmeli ve diğer organların işlevlerine karışmasına izin vermemelidir. Katılımcı demokrasi. Toplumun kişileri ve kurumları ile geniş katılımının sağlandığı demokratik yapılanmadır. Katılımcı demokrasi, halkın görüşlerini aracı olmadan sivil toplum kuruluşları ve çıkar grupları gibi kendi oluşumları ile ifade etmesidir. Katılımcı demokraside vatandaşlar sürekli olarak karar verme sürecine katılırlar ve önemli sorunların çözümünde vatandaşların kararları dikkate alınır ve bütün vatandaşlar katkıda bulunurlar. Çıkar grupları. Çoğulcu demokrasinin gereğidir. Herhangi bir siyasal parti kurmaksızın eylemleriyle örgütlenmiş bir şekilde siyasal karar alma süreçlerini ve kamu politikalarını doğrudan veya dolaylı olarak etkileme ve çıkar elde etme çabası içinde olan gruplardır. Örneğin meslek odaları, sendikalar gibi.
Sivil toplum kuruluşları katılımcı demokrasinin gereğidir. Sivil toplum kuruluşları kamu yararına çalışan ve bu yönde kamuoyu oluşturan, kar amacı gütmeyen, demokratik işleyişe sahip, bürokratik donanımdan yoksun ve gönüllü olarak bir araya gelen bireylerden oluşan örgütlenmelerdir. Temel amaçları toplumsal hayata olumlu katkılar sağlamaktır. Siyasi iktidar üzerinde etkili olmak, görüşleri doğrultusunda kararlar alınmasını ve uygulamalar yapılmasını sağlamak amacıyla kurulmuş olan baskı gruplarıdır. Örneğin çevreci örgütler, insan hakları örgütleri, savaş karşıtı örgütler gibi. Seçim ve seçim çeşitleri. Demokrasinin bir gereği olarak seçim yöneticileri belirlemek için yapılan bir uygulamadır. Çoğunluk sistemi. Seçime katılan partiler ya da adaylar arasında en çok oy alan seçimi kazanmış sayılır. İki türlüdür. Biri tek turlu yani basit çoğunluk sistemi. Bir seçim bölgesinde en fazla oy alan parti bütün milletvekillerini kazanır. İki turlu yani mutlak çoğunluk sistemi. Bir parti birinci turda bir seçim bölgesinde oyların yarıdan bir fazlasını alamazsa ikinci bir oylama yapılır. İkinci turda en çok oy alan parti seçilmiş sayılır. Nispi temsil sistemi. Yönetime katılan kesimlerin aldıkları oy oranında yönetimde temsilci bulundurma hakkını kazanmasıdır. Bu sistemde bir parti aldığı oy ölçüsünde milletvekili çıkarır. Bu sistem farklı görüş ve düşüncelerin mecliste temsil edilmesini sağladığından halk iradesinin daha iyi yansıtılmasını sağlamaktadır. Son olarak kısaca serbest zaman kurumundan da bahsetmek istiyorum. Serbest zaman, yemek, uyku ve cinsel gereksinimlerin karşılanması gibi fizyolojik, ev içinde yapılması mecburi bazı işler gibi ailevi, iş hayatı gibi mesleki faaliyetlerin dışında kalan, bütünüyle ferdin tercihine bağlı şekilde tek başına veya grup halinde özgürce yapılan faaliyetlere ayrılan zaman olarak tanımlanır. Serbest zamanın ayrıntılı sayılabilecek bir tanımını yapmış olan Kraus'a göre bu kavramın dar ve geniş olmak üzere iki anlamı vardır. Dar anlamda serbest zaman, iş ile alakalı sorumluluklardan, hayatı idame ettirme sorumluluklarından ya da diğer emirli görevlerden serbest olunan, mecbur olunmayan zamandır. Geniş anlamda serbest zaman, pek çok kültürel ve kamu hizmeti kapsamı içerisindeki hobiler ve meşguliyetler dizisine katılım suretiyle benlik geliştirmek için serbestçe kullanım hakkı ve fırsatlarını ifade etmektedir.
Örneğin kişisel gelişim için açılmış kurslar, konferanslar, sinemalar bu kurumlara örnek gösterilebilir. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın lütfen.